Herkese selamun aleyküm değerli takipçilerim. Yeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Şimdiden videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir. Şimdi bugünkü videomuzun iki üç konusu var. Birincisi, son iki üç gündür bana yazılan sorularda işte şu konsollarla alakalı çevresel aygıt banı, on yıl ban vesaire bunun hakkında bir bilgilendirme yapacağım. İkincisi, ee, işte yayınlarda, TikTok yayınlarında orada burada gördüğünüz kişiler, ya bu adam gerçekten elle oynuyor, mükemmel oynuyor vesaire deyip kısaca şunu anlatacağım. Buton dizilimine göre kimler nasıl oynuyor, hile olabilir mi, konsolla mı oynuyor, bunun anlatımını yapacağım. Bunun çok çeşidi var. Videoda göstereceğim sizlere. Bunun çok çeşidi var. Ama hep bütün olabilecek konfigürasyonları size anlatacağım. Ve tabii ki de üçüncü diğer konumuz, işte bazıları diyor işte konsol kullanmak hileye girer, şöyle olur böyle olur vesaire. Tabii ki de herkes istediği gibi konuşabilir. Herkes istediği şekilde davranabilir. Sıkıntı yok. Videomuzun konusu bunlar. Sohbet tadında ilerleyeceğim. Tek tek anlatacağım hepsini. İşte bazıları hile kullanıyor ama yayında siz göremezsiniz. Bazıları konsol kullanıyor. Anlaşılmaması için elle oynuyormuş hissiyatını verdiriyor. Ekran butonları büyüterek anlamamasın, anlamasın seyirci diye. Gibi gibi bu tarz konfigürasyonları göstereceğim. Şimdi onun dışında da şunu söyleyeyim son kez. Bu konsol işi benim de mesela kurulum yaptığım, sizin de iyi tanıdığınız çok iyi kişiler var. Bilinen kişiler TikTok'ta ve YouTube'da. Bunları tabii ki de illaki mutlaka bir gün öğrenirsiniz. Ama tabii ki benim müşterim olduğu için, gizlilik esası olduğu için böyle bir şeyde bulunmayacağım. Kimler olduğuna dair. Ama onun dışında e, bu mouse klavye konusu ciddi anlamda bir noktaya gelirse o zaman benden de günah gider. Bunu şimdiden söyleyeyim. Şimdi gelelim. Örnek veriyorum. TikTok'ta veya YouTube'da bir tane yayına denk geldiniz. P U B G Mobile yayını. Tamam mı? Öyle düşünün. P U B G Mobile oynuyor. Birincisi, konsol oynayanları mesela nasıl anlayabilirsiniz? Ateş butonunun biri burada. Tamam mı? Bunun içinde şu dürbün yazısı. Şunu biraz büyüteyim. Genelde bunun içine aldıkları için. Heh, aynen şöyle. Biri burada, biri şurada. İşte Q E'ler sıralanmış. Farazi olarak dizilim yapıyorum şu an. İşte şunu şuraya koyuyorlar. İptalini de bunun arkasına alıyorlar gibi. Bu tarz bir buton yapılandırması görüyorsanız silah elimize alalım.
Bu yüzde doksan ihtimalle şey kullanıyordur. Hile diyorum, kusura bakmayın. Konsol kullanıyordur. Sebebi nedir biliyor musun? Ben de işte az bir süre de olsa elle oynadığım için oynayan arkadaşlarım da var. Hiçbir elle oynayan bir oyuncu şu ateş tuşunu, şuradaki gördüğünüz ateş tuşunu şu dürbünün arkasına almaz. Biz bunları neden yapıyoruz? İşte arkasında tam bir şey olsun, gölgeliğe düşmesin, dürbünleri iyi okusun diye koyuyoruz. Veya ne bileyim şunu koyuyoruz arkasına. Şunu. Şunu koyuyoruz arkasına. Daha net okusun, hataya düşmesin diye. Ha tabii bunu koymayanlar da var. Bu birinci örnek olduğu için söylüyorum. Böyle bir şey görüyorsanız abi yüzde doksan dokuz ihtimalle mouse klavye kullanıyor. Bunu saklamanın gizlemenin bir anlamı yok. Ben de oynuyorum. Niye saklarsın onu da anlamıyorum. Ama tabii bazı kişiler çok ünlü olduğu için o gereksinimi duyuyorlar. Tabii herkesin kendi tercihi. Zaten öyle de bir şey. Ben mesela hile kullanıyorlarmış konusu ya beni ilgilendirmiyor. Ben keyif için oynuyorum. Tabletime parayı ben vermişim, hesabıma parayı ben vermişim. Benim oynayacağım keyfe kimse karışamaz nokta. İstersen hilede, istersen işte çevresel aygıt ne dersen de beni durduramazsın. Hesap banlanmış, gider yenisini açarım, başka oyun oynarım, beni durduramazsın. Bu keyiften beni alıkoyamazsın. Anlatabiliyor muyum? Veya benim bir şeye elle oynamaya mahkum edemezsin. Çünkü iki bin yirmi beş yılındayız. Teknoloji inanılmaz yerlere gidiyor. Bakın inanılmaz yerlere. Anlatabiliyor muyum? Adamlar öyle şeyler yapmışlar ki robotlar, işte akıllı süpürgeler, aklınıza ne gitse siz de çok iyi biliyorsunuz bunları. Çünkü neden bu? İnsan hayatını kolaylaştırmak için. Bu da benim hayatımı kolaylaştırıyor. Keyif alıyorum. Engel olamazsın bana. Konuyu fazla dağıtmadan devam edelim. Onun dışında bazıları işte mesela buraya koymaz ki anlaşılmasın diye şöyle bir konfigürasyon yapar. Ateşler çapraz olur. İkinci örneğini söylüyorum. Çapraz olur. İşte şu dürbün şurada olur. Şunları biraz küçülteyim. Üstün körü geçeceğim, video fazla uzun olmasın. Çapraz koyar anlaşılmaması için. Ama ben girdiğimde oynayışından biliyorum. Çünkü altı buçuk yıldır oynuyorum. Hissedebiliyorum neyle oynadığını. Onun dışında bazıları işte anlaşılmaması için şöyle yapar. Şunu gizler. Tamam mı? Kapatır. Şunu şöyle yukarı alır. Butonu da büyütür şöyle. Ateşin çünkü yapay zekada bir etkisi yok. Opaklaştırır böyle. İşte Q E'leri sallıyorum. Büyütür. Biraz opaklaştırır. Şöyle alır. Şunu da büyütelim. Opaklaştıralım biraz. Şöyle alır. Şunu getirir. Şuraya alır. Butonu biraz büyütür şöyle. Vesaire. Şöyle bakarsınız. Yani. Ateş etme. Dur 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 dur. Lan şeyini oraya koyduk. Sanki elle oynuyormuş gibi. Şöyle düşünün. İşte dürbün açıyor, ateş yapıyor. Elle oynuyormuş hissiyatını göstermek için böyle kullananlar da var. Çünkü ben kurulum yaptım. Ve bana diyorlar ki abi ayar, buton ayarları yapalım ama bana şey yap diyor. İşte sanki elle oynuyormuşum gibi butonlar büyük olsun diyor. İşte biraz şeffaflaşmış olsun diyor. İşte ben söylüyorum mesela şu şeffaflaşmaz. Yapay zeka okumaz dedim. Tamam abi sıkıntı değil diyor. Mat kalsın işte parlak kalsın diyor. Ama şunları şeffaflaştıralım büyütelim diyor. Ben elle oynuyormuşum gibi hissetsinler diyor. Ben kurdum kaç kişiye böyle biliyorum çünkü. Onun dışında <clears throat> buton dizilimlerinden kimin neyle oynadığını çok iyi anlayabilirsiniz. Bazıları işte böyle büyütür. Ben elle oynuyormuşum hissiyatını verdirir. Bazıları işte şu az önceki gösterdiğim, özür dilerim. Şunu şunun arkasına alıp böyle kullanır. Önemsemez. Ama sorarsam mouse'la böyle oynamıyorum der diyebilir. Ama ben anlayabiliyorum. Zaten çoğu bilen kişi de oynayan kişi de ne olduğunu anlar. Şimdi Türkiye çapında farazi söylüyorum rakamı bilmediğim için üç milyon P U B G Mobile oyuncusu varsa bunun bir buçuk milyondan iki milyon hatta yakın iki milyon diyebilirim net mouse klavyeyle oynuyor. Oynuyor bunu. Siz anlayamazsınız. Yayında sadece tablet ekranını görüyorsunuz. Şunları gizler. Ben de gizleyeyim. Bak kapattım. Fare imlecini de kapatırım. Yok ederim yani. Yayıncı moduyla. Beni elle oynuyormuş gibi görürsün. Sadece bu görüntüyü veririm. Bastığım zaman fareyle elle atıyormuş gibi görürsün burada. Bilemezsin. Yani o yüzden herkes böyle şey zannediyor. Ya çoğu kişi elle oynuyor. Alakası yok. Tam tersine. yüzde altmışlık yetmişlik kısım mouse klavyeyle oynuyor. yüzde otuzluğun işte yüzde beş yüzde onu hilesi, diğerleri elle oynuyor. Çünkü sebebi ne biliyor musunuz? Elle oynamak, örnek veriyorum, tabletler büyüdü. İşte S dokuz Ultra, S on Ultra, on dört on beş inç kocaman. Elle oynama imkanı yok o vatandaşın. Anlatabiliyor muyum? Yok. Oynayamaz. Ha, iPad'ler olur, küçük tabletler, telefonlar anlarım. O yüzden <clears throat> bu vatandaşın elle oynama imkanı olmadığı için pub, işte mouse klavyeye yöneliyor. O yüzden şu algıdan çıkmanızı istiyorum. Örnek veriyorum. İşte yayın görüyorsunuz. Ee, ya en basit sebebini şöyle söyleyeyim. Çoğu kişi o yüzdelik kısımda bahsettiğim hassasiyet ayarlamayı bilmiyor. İşte sağ soldaki izleri nasıl rahat oynayabilirim bilmiyor. Eline göre ayarlayamıyor. Tamam mı? Bu yüzden neye başvuruyor? Ya diyor benim için daha basit kısa yoldan nereye giderse ya hile kullanıyor. Hile satın alıyor. Eğimim iyi gitsin diye mesela, bilmeyenler için söylüyorum. Ya da diğeri ne yapıyor? Ya ben elle basamıyorum kardeş, ben ağır insanım. Bana mouse'la böyle tıklayayım o bassın diye bunu tercih edebiliyor. Çünkü sizin söylediğiniz o yüzde yirmilik, benim söylediğim yüzde yirmilik, yüzde otuzluk, otuzluk elle oynayan kısmın çoğu işte iyi oynayanlar var arasında. İyi oynayanlar yüz kişiden on kişidir. Hassasiyeti gerçekten iyi bilen, buton konfigürasyonu gerçekten iyi bilen, jiroskopu çok iyi kullanan çok az bir insan sayısı var. O yüzden millet bir şeylere yöneliyor. Daha rahat oynayayım, işte daha keyifli oynayayım, böyle daha keyif verir diye bir şeyler. Çünkü niye? Adam bilmiyor hassasiyeti, tutturamıyor, zorlanıyor, oynayamıyor, başka şeylere yöneliyor. O kısım, çok iyi oynayan kısım az olduğu için P U B G Mobile'de mouse klavye oynayan kısım çok daha fazla. Buna sizin tanıdığınız, bildiğiniz ünlü kişiler de dahil. Biliyorsunuz dahil buna yani.
Onun dışında <clears throat> şimdi örnek olarak bir tane video göstereceğim sizlere. Sizlerden ricam bu videoyu iyi izleyin. Yani izin verelim. Ya arkadaş bir tane video açacaksın ya. Hı. Şimdi bakın. Hele zaten en büyük sinir olduğum şey, ben biliyorum da birkaç defa yaptım, beni banladılar. iPad'le oynuyorum. Full Gyro. Mükemmel oynuyorum. İzleyelim bakayım nasıl <laughs> oynuyormuş. Bakın şimdi. Herhangi bir arka planda bir uygulama yok. Bunu da gösterir yani kanıt olarak. Hani kardeşim hiledir, elimle oynuyorum ben der. Susturmaya çalışır seni. Bak aşağıdaki de yayına verdiği görüntü, yukarıdaki tablet görüntüsü, tamam mı? Bunu şu an tabletinde gizleyebilirsin. Bunun yeni yöntemleri de çıkmış, gördüm. Bana konuşuyorlar bende çünkü. İzleyelim. Bakın tablette hile her türlü açık ama yayındaki gözükmüyor. Butonun konfigürasyonlarını görüyor musunuz? Çapraz ateşler, benim az önceki bahsettiğim gibi. Elle oynuyor baba. Adam mükemmel oynuyor, helal olsun. Sonra diyorlar ki mouse klavye kullan, kolsuzlar. Ulan sizin bildiğiniz çoğu kişi bu şekilde oynuyor. Sizin ruhunuz bile duymuyor. Ha tabi. Bunun en büyük sebebi ne biliyor musunuz? Videoyu biraz daha izleyin, bir şey söyleyeceğim. Al bak adam görüyor mesela, orada olduğunu biliyor, görüyor. Ses mes kasmıyor. Yayındakiler de diyor ki o helal olsun. Tebrik ediyorum. Helal olsun. Çok iyi ses kasıyor. Adam mükemmel oynuyor abi. İşte aklım habere isim geliyor, şimdi yanlışlıkla isim vereceğiz. Adam mükemmel oynuyor. Helal olsun. Şunlar bunlar vesaire falan filan. Yani tabii ki de gerçekten hakkıyla oynayanları ben biliyorum. Onlar hiçbir lafım yok. Çünkü isim telaffuz etmiyorum. Gerçekten iyi oynayan kişiler var. Ama zannettiğiniz kadar herkes böyle iyi oynamıyor. Herkes bir şeylerin arkasında bu şekilde oynuyor. Bunu göstermek için sizler için izleyin, görün ne olduğunu bilin. Bilen kişiler vardır da bilmeyen kişiler için paylaştım sadece. Adam normal yayın yapıyormuş gibi. İşte tabletim şöyle. iOS akıcı. Ben Gyro ile oynuyorum. Mükemmel oynuyorum. Hikaye. Onun dışında <clears throat> şöyle bir şey göstereyim. Az önceki buton şeylerini gösterdim. Bazıları da işte şunu mesela küçülteyim. Silahları şöyle yukarıda tutar. Şurada veya şuralarda tutar. En çok kullanılan, tercih edilenleri söylüyorum. Şuralarda kullanır. Şuralarda kullanır. En büyük anlamazı, anlamanızın mantığı ne biliyor musun? Bir adam mükemmel oynuyorsa, iyi oynuyorsa yani, mükemmel demeyeyim. Şu buton. Şuna dikkat edin. Dürbün açtığımız buton. Şu buton, dürbün. Dürbünleri değiştirdiğimiz buton. Eğilme ve yatma. Bu butonlar. Bir de şu silahlar.
Bunlar haricinde diğer bütün şeyler şeffaflaşmışsa tamam mı? Bu adam yüzde doksan konsol kullanıyordur. Çünkü bunlar silah taraması olduğu için bunları şeffaflaştıramıyoruz. Bir miktar şeffaflaşır ama onların normal oynadığı gibi yüzde elli yüzde altmış olarak şeffaflaşmaz. yüzde seksen sekiz doksan civarına kadar indirilebilir. Onun altına inerse yapay zeka okumaz konsolda. O yüzden bu butonlar küçük de olsa, buton büyüklüğü büyük de olsa, şeffaf değilse, netse bu butonlar, şu eğilme, yatma, silahlar ve şu dürbün açtığımız, bir de şu dürbün değiştirdiğimiz şeffaf değilse, böyle tamamen ve yüzde ellinin altında, o adam konsol kullanıyordur. yüzde doksan. Bak yüzde doksan diyorum. Çünkü niye? Şunları şeffaflaştıran adam eğilmeyi de şeffaflaştırır. Şunu da şeffaflaştırır. Şunu da şeffaflaştırır. Sade bir ekran ister. Niye özellikle onları bıraksın? Sebebi bu mu? Yapay zekanın okuması için. Kısaca. Kaydetmeyelim. Ondan sonra şimdi en büyük sorunlardan birisi. Yine son kez söylüyorum. Öyle iyi oynuyor dediğiniz çoğu kişi bu sistem, bu mantıkla oynuyor. Ben konsol kullanıyorum. Saklamıyorum, gizlemiyorum. Bütün şeylerim de var. Yayınlarımda oynadığım maçlar. Hileye girebilecek, haksızlık sayılabilecek diye hiçbir şey bulamazsınız. Çünkü biz mantıken sizlere soruyorum. Hile, yani hileci neye denir? Ne için hile deriz? Adam görme kullanıyorsa hile deriz. Ateşleri, attığı ateş her gelenin geçene kafaya gidiyorsa, hiç sekmiyorsa hile deriz. İşte şu mini S K S'yi daramalı gibi kullananlar böyle bastığın zaman veya işte şu attım. Mermi hep bu noktada gidiyor. Şu dürbün hiç oynamıyor sağa sola. Hiç. Bu nokta atış dırrrr gidiyor böyle. Bunlar tabii ki de hileye girebilecek şeyler. Biz konsol kurduğumuz kişilere zaten mesela özellikle bakın şunları şunları kullanmayın. Karşınızdaki rakibe karşı haksızlık olur. Yapmayın diyoruz. Adam kullanıyorsa beni ilgilendirmez. Ben kullanmıyorum. Ben normal aynı şekilde akşamlar yayına girdiğinde videolarım dediğim gibi zaten canlı yayınlarım her gün ben video işte canlı yayın açıyorum, video paylaşıyorum. Bütün kayıtlarım, her şeyim mevcut. Hileye girebilecek hiçbir şey yok bende. Bulamazsın. Normal sakin bir şekilde oyunumu oynuyorum. Bir iki saat kafa dağıtıyorum. Keyfime bakıyorum, bırakıyorum. Ha bu işin tadını kaçıranlara lafım yok. Atabilirsin. Biz de söylüyoruz bunları bunları kullanmayın diye. Ama en büyük mesele ne biliyor musun? Bizim bu konuda gelişmiyor olmamız. Çünkü bazı insanlar burada oturuyor saatlerce. İşte bu dedektif, işte subaydır, binbaşıdır, albaydır, yarbaydır, maraşaldır neyse. Babacığım oyunu sen mi kurdun? Oyunu sen mi tövbe haşa yarattın? Sen mi tasarladın yaptın? Neyin şeyine giriyorsunuz onu anlayamıyorum. Benim tanıdığım çok binbaşı var. Kurulum yaptım. Hepsi de emülatör oyuncusu.
İçlerinde tanıdığınız kişiler de var. TikTok'ta işi olanlar. Bildiğiniz kişilerden bahsedeyim. Onlar da oynuyor. Bu sistemi aldı geçti oynuyor. E ne yapacağız? Yani o yüzden yaklaşımınız böyle şey olmasın. Anlatabiliyor muyum? Ba-, bana atarız, şöyle yaparız. Hayırdır, sen mi kurdun oyunu bana atacaksın? Sen mi yaptın? Benim hileye girebilecek hiçbir şeyimi bulamazsın. Neye istinaden attıracaksın? Kaldı ki öyle bir şey bile olmuş olsa bu tablet ben <laughs> dünya malına fazla kıymet vermem. Bu tablet benimle ölmeyecek. Oyun benimle beraber yaşamayacak. Parasını vermişim zamanında, geçmiş bitmiş. Bu tablet yirmi dört saat her gün şarjda duruyor. Akşama kadar yedi yirmi dört şarjda, çıkarmıyorum hiç. Ne yapacağım? Ben de mezara mı gelecek bu tablet ya? Keyfime bakıyorum. Hesabıma para yatırmışım zamanında. Az ya da çok fark etmez. Yatırmışım bitmiş. Benimle mi yaşayacak babacığım? Ben keyfime bakarak oynamak istiyorum. Buna da kimse karışamaz. Zaten bu gelişimi biraz açarsak, tamam mı? Çok mükemmel şeyler olacak. Çünkü yurt dışında bunu bir önceki videolarımda göstermiştim. Tableti alıp kocaman monitörlere yansıtıp konsollarla oynuyorlar. Joysticklerle oynuyorlar. Çünkü alışmışlar. Herkes öyle oynuyor. Herkesin öyle oynamasını istiyor. Rahat olduğu için. Elle oynayan gene oyna, oynasın ama yüzde doksanlık kısım hep böyle oynuyor. Yani bu potansiyeli geçmemiz lazım. Ama bazı insanlar prim kasayım bundan, paylaşayım, takipçi gelsin şöyle. Bu ayaklara giriyor. Girmeyin, gerek yok. Vallahi gerek yok. Birazcık gelişime açık olun. Şunu düşünün. Ya arkadaş, ben binbaşı rütbesi dediğin en az on beş kişiye kurulum yapmışımdır. Hepsi burada. Çatır çatır da gösteririm bak. Lafımın arkasındayım. Öyle bir şey çatır çatır burada gösteririm. En az on beş kişi, binbaşı dediğiniz kişiye ben kurulum yapmışım. Aynı muhabbetleri onlarla da konuşmuşum. O da diyor gerçekten akıllı sağlıklı düşünen biri bunun hile olmadığını zaten kabul ediyor. Bakın şunları saymıyorum. Özel söylediğim makrolar dışında normal bir şekilde oynayan bunun karşı rakibe hile sayılabilecek hiçbir şey yok. Sadece rahatlık. Daha pratik oynayabilir, daha rahat oynayabilir gibi. Defalarca konuştum. O kurduğum kişilere binbaşı dediğim. Onlar da aynı şeyi savunuyor, söylüyor mesela. Diyor ki ya babacığım ben diyor binbaşım, bana hiçbir şey gerek yoktu. seksen diyor, ben rahat oynamak için oynuyorum diyor. E ne yapacağız şimdi? E ben de öyleyim. Rahat oynamak için oynuyorum. Özel makroların hiçbirini kullanmıyorum. Sadece tanıtım amaçlı atıyorum. Adamın hesabı boş, ben istiyorum abi bana atarsa atsın diyor. Kendi bilir, kendi tercih. Ben uyarısını yapıyorum. Beni ilgilendirmez. Gerçekten bu toplara girmeyin. Gerek yok. Herkes işte bir şeyler alabilmek adına kendini ön plana çıkarmak için bir şeyler yapıyor ama gerek yok. Her zaman kardeşlik kazansın. Her zaman birbirimize anlayışlı olalım. Her zaman birbirimize karşı saygılı olalım. Böyle şeylere gerek yok. İşte benim yayınıma geliyorlar. Şöyledir böyledir konuşuyorlar. Artık cevap da vermiyorum. Direkt engelleyip geçiyorum. Veya susturuyorum. Çünkü artık anlat anlat nereye kadar? İnsan şunu düşünür. Ya kardeşim iki bin yirmi beş yılına gelmişiz. Her şey yapay zeka. Biliyorsunuz değil mi yapay zekaların neler üretebildiğini? Videolar görüyorsunuzdur TikTok'ta, YouTube'da. İnanılmaz yerlere gidiyor ya. Sen şey mi zannediyorsun? Ben senelerce iki yıl, üç yıl, beş yıl P U B G çıkalı yedi yıl falan olmuştur. Şimdi tam şey yapmayayım. Ben altı aynen olmuştur. iki bin on sekiz özür dilerim.
iki bin on sekiz Şubat'ta mı çıkmıştı? Herhalde Şubat'ta çıkmıştı. Neyse. Sen zannediyor musun milleti ben beş on sene boyunca böyle telefona tablete mahkum edeceğini? Edemezsin. Oynamazlar. Zamanında Counter Strike vardı bir beş, Half-Life vardı. İnanılmaz oyunlar vardı. Silinmedi. Yok olmadı ama unutuldu. Kimse oynamıyor değil mi? P U B G için de öyle. Bazı şeyleri diretmeye devam ederseniz oynayan yüzde yetmişlik kısım bırakacak. Ben de bırakırım. Çok önemli değil. Başka oyun oynarım ya. Ben keyfime bakıyorum sadece kısaca. Oyunun ne olduğu önemli değil. Keyfime bakıyorum. Bu Call of Duty olur, Delta Force olur. Ne bileyim işte yeni Valorant çıktı. Onu da videosunu atacağım bu arada. Bilgilendirmesini yapayım. Valorant'tır, şudur budur vesaire. Ben keyfime bakarım. Bunu bana diretemezsin. Engel olamazsın bana. Buna adaletli bir şekilde dersin ki kardeşim mouse klavye oynayanları mouse klavye oynayanları eşleştiriyoruz. Sistem algılayacak. Siz onlara karşı oynayacaksınız. Hiçbir sıkıntı yok. Allah razı olsun diyeceğiz. Devam edeceğiz oyunumuza. Elle oynayanlar elle, bilgisayarla bilgisayar. Bitti, bu kadar basit. Bu çok basit yapılabilir bir şey. Bir yazılım bu ya. Çok basit yani. Şey yapsınlar ben yapayım. Yardımcı olayım. Çok basit bir şey yani bu. Sistem takıldığında program üzerinden çalıştırıyoruz. Programı algılar abicim. Tamam. Mouse'la bile oynayanlarla oyna babacım. Bak görün ne kadar çok kişi oynuyor P U B G. Yani o yüzden diyeceğim kısacası bu. Bana girer mi? Bana göre girmez. Özel makroları kullanırsan, haksız rekabet sağlarsan benim için ban sebebidir. Konsolların tümü. Çünkü Mini on dördü, M dört yüz on altı, M iki yüz kırk dokuz gibi böyle sıkmak kardeşim karşıdaki rakibine haksız rekabet sağlar. Ben de hiçbir şeyi kurulum yaptığım tavsiye etmiyorum. İstiyorsa kendi bilir. Ben bir şey diyemem. Ama bu tarz şeylerden kaçının. Yapmayın. O yüzden her zaman dedim ki konsol kullanıyorsanız en son konsol, yeni yazılım, yeni konsol tercih edin. Şimdi ha o yeri gelmişken söylemeyecektim ama söyleyeyim. İşte soran arkadaşlar vardı. Abi işte M üç alıyoruz, M dört alıyoruz vesaire. Ya bütçeniz ne yetiyorsa onu alın. Hiçbir sıkıntımız, problemimiz yok. Ben sadece bilgilendirme ve tavsiyesini yapıyorum. Tamamen sana ait. Ben hepsini satıyorum. M üç, M dört, Scorpion fark etmez. Bütçen hangisine yetiyorsa onu al. Bana yazıyor abi işte M üç son modeli çıkmış. Ya kardeşim M üç son, M üç çıkalı üç üç buçuk sene oldu. M üç benim gözümde artık kırk beş F P S altmış F P S bandında tablet telefonlarda oynanabilecek bir cihaz. Kötü bir cihaz değil. Ben M üçü çok bayılarak kullandım. Hala da seviyorum M üçü. Ama üç, üç buçuk yıl oldu. Hızı beş yüz Hertz düşük. yüz yirmi F P S doksan F P S tabletim varsa kardeşim beş yüz lira bin lira daha fazla ver. M dört kullan veya Scorpion kullan, ne bileyim Lynx A üç Pro kullan, fark etmez. Yani o yüzden zaten şunu da söyleyeyim.
M dört Pro çıktı, onun videosu gelecek. Ee, geldiği zaman zaten şeyini paylaşacağım. Şu an söyle-, söyleyeceğim şeyin. M üçün de mesela yakın zamanda şu an güncelleme alıyor ama onun da yakın zamanda güncellemesi bitecek. Coolgamer'dan güncelleme almayacak. Bunu da söyleyeyim. O günü geldiğinde o bilgi haber sitesini göstereceğim sizlere kurulum videosunda. O yüzden minimum M dört tercih edin alıyorsanız. Bu iş bizim keyif işimiz. Oynayanlar için söylüyorum. Kurulum yaptığım kişiler için söylüyorum. Beni tercih edenler için, burada vaktini ayırıp izleyenler, değerli takipçilerim, bu bizim keyif işimiz. Anlatabiliyor muyum? Bazı şeylerin tadını kaçırmayalım. Birbirimize karşı saygılı olalım. Kim nasıl istiyorsa öyle oynar. Hile mi gördünüz? Banlayın gitsin. Ben de mesela yayınlara gidiyorum. Konsolla oynuyor, hileyle oynuyor. Beni ilgilendirmez. Ben geçer giderim. Yazarım oraya, kolay gelsin, iyi yayınlar derim, geçer giderim. Bana ne? Bir şeyleri kendinize prim yaptırmayın. Kısacası bunu söylüyorum. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki kurulum videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.